pekmeziyle, armut pekmeziyle ayvasıyla, üzümüyle inciriyle, ceviziyle 90 yaşı aşmış asırlık çınarlarıyla bin yıllık kavak ağacıyla Türkiye'nin en güzel en gönüllü, en güzel yürekli insanların yaşadığı Sinop'ta, Boyabat'ta Oğlakçılar Köyü'ndeyiz keyifli, neşeli organik program en iyisi gezmek başlıyor Evet değerli izleyicilerimiz en iyisi gezmek programında Karadeniz'in Şirin ilçesi Sinop'tayız. Sinop'un da Boyabatı'nın Saraydüzü'nün Yenice köyündeyiz. Bu köyün en tatlı dilli, en güler yüzlü, en doğru sözlü ablasıyla beraberiz. Senin bastonunu yesinler. Sağ ol. Bastonunu yesinler diyor. Niye, niye? Çok şık. Torunu alıyordu oğlum? Torun mu aldı? Evet. Dua ettin mi toruna? Çok iyi, hepsine diyen, çok iyi diyen. Yaş olmuş 85. Oldu mu hiç orada? Olmadı mı ne bileyim 85 ne yaşında. Ne bileyim. Giden. İsim neydi? İsmim Şahinder Uygun. Bak Şahinder Uygun 85 yaşında diler köyün en yaşlı kadını dediler. Allah Allah. Allah Allah. Allah. <laughs> Enişte sağ mı? Çoktan 4 sene bitti de 5'e döndü. Nereye döndü? Öleli. Vefat etti sizlere yemür. Kaç yaşında gitti? 97 var dediler. 97 yaşında gitti. Ha. Abo o yaşasaydı 102 mi olacaktı? Bilemem oraya Allah bilir. 5 e yıl oldu diyorsun 97 yaşında öldü. Şimdi 4'e bitti 5'e döndü. Oğlum mu orada oğlum mu diyen o da gitmeye. Nereye al gitmiyor? Mezirli öte dünyaya. Seni? Beni. Ya sen daha sağsın vaden gelmedi ki. <laughs> Adamın yanına mı gidesin var? Allah Allah. Ne ya bu tatlı dünya bırakılır mı ya Şahinder abla ya? Yok canım sen. Allah Allah. Bu dünyada tadı kalmadı eskisi. Şey. Eskiden var mıydı tadı? vardı ya. Şimdi yok. Allah Allah. Ya ne kadar bu yaşlılar ölmeye hevesli ya. Istemiyor <gülüyor> <gülüyor> istemiyor. Geçler istemiyor mu? Geçler hmm. istemiyor mu? Ne istemiyor? Ee, Ölüm mü? Ölüm Geç gelsin canım. Allah keşke o uzun ömür Yaşlıları da süründümesin. Amin. Buna ancak amin derim. Ne güzel patiklerin var ya. Hala örüyor musun? Örüyorum. Gözler görüyor. Törünlere dağ diye Var mı yukarıda patik? Ha. Şeye takılı mı? Ha. Hadi gel o zaman. Abi Bırak gel. yapamam be. He yok söz verdi. <laughs> o zaman çıkmaya gidiyor. Çık. Yok çık şu yok. balkonu bir görelim. Bir de balkondan röportaj yapalım. Çık. <laughs> 80 yaşındaki Şahin der annem, Şahin gibi görüyorsun be. Evet görüyorum, urakları bulanık görüyorum ama yakını iyi görüyorum. Yakını iyi görüyorsun, yakın hı -hı. işine geliyor. Hı -hı. Şimdi kaç tane tığ var? Beş. Beş tığla mı örülüyor? Evet. Simli papuç örüyorsun gördüğüm kadarıyla. Hı hı. Bir papucu kaç günde örüyor? Başına durarsam iki günde, bir buçuk günde örüyor, durmasam... İki üç gün sürünüyor. İki üç gün sürünüyor. Evet. Papuç sürünüyor. <laughs> Bir papucun ömrü ne kadar? Ne bileyim ben. Giymeye bağlı diyor. Evet. Atlıyorsun ha atlıyorsun. Eski eski şeyin yok ha. Eski şeyin Bak atladım burada bak. Bir tane boş geçti. Nasıl? Atmadı. <laughs> <laughs> Topunu nasıl dönüyorsunuz bunun ya? İşte an, topu oraya. Ne sayıyorsun mesela? Şunların hepsini teker teker sayıyor musun? Fazla mı geçtim diye sayan. Hayır kaç tane atıyorsun mesela? Şu sırada ne var? Kaç tane var? Bununla mı? He, kaç tane var? Say bakayım. Bununla on dördür. Emin misin? Tabii. Say bakayım ya şu tırnık şey ucuyla. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12. Ne oldu? Ha şey yesti. Orayı unuttum bak Ya. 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 Harun Şen atlar mı? Atlar mı Harun Şen? Az örmedim ben de bundan. Geçtin, geçtin mi aklıma gelmiyor da. Ya. Es geçtin diyorum ben sana, inanmıyorsun sen ha. bana. Vay be, demek, Şahinler annem. Sen demek benden daha iyi biliyorsun. Tabii daha iyi biliyorum. Biz de gördük o günleri, biz de ördük bu patiklerden. Ama ben simli örmüyordum, genelde yünlü örüyordum. Biliyor musun? Yolun bahtın açık olsun. Sağ olun. Gözlerin keskin görsün. Sizin de olsun. Ellerin yaşadığın müddette patik örsün. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.